Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde ele alacağım konu asenkron motorun çalışma prensibi olacak. Konuyu 4 ana bölümde ele aldım. 1. bölüm temel bilgiler, 2. bölüm 3 faz elde etmek, 3. bölüm döner manyetik alan bölümü ve 4. bölüm asıl konumuz olan çalışma prensibi bölümü. Temel bilgiler bölümünde asenkron motorun çalışma prensibinin doğru bir şekilde anlaşılabilmesi için öncelikle bilinmesi gereken bilgiler ele alınacaktır. Temel bilgiler bölümü 4 alt bölümden oluşmaktadır. 1. bölüm manyetik alan içinde hareket eden iletkende bir gerilimin oluştuğunun anlatıldığı bölüm. 2. bölüm içinden akım geçen iletkenin etrafında manyetik alanın oluştuğu bölüm. 3. bölüm manyetik alan içerisinde bir iletkenden akım geçirildiğinde itildiği bölüm ve 4. bölümde faz ve 3 fazın elde edilmesi bölümleri. Manyetik alan içerisinde hareket eden iletkenin uçlarında potansiyel fark oluşur. Nasıl olduğunu hep birlikte görelim. Manyetik alan içerisinde hareket ettirilen bir bobin ve bu bobinin uçlarına bağlı bir potansiyel fark ölçer görmektesiniz. Bobin manyetik alan içerisinde hareket ettirildikçe potansiyel fark metrenin ibresindeki sapmayı da görmektesiniz. Bu sapma bobinin hareketine ve hızına göre yön değiştirmektedir. Bu olayın nasıl olduğunu inceleyecek olursak, manyetik alanın kuvvet çizgileri maddenin içindeki serbest elektronları iterek bir yönde hareket ettirmeye çalışır. Gelin şimdi bu olayı inceleyelim.
Gördüğünüz gibi düzensiz bir şekilde hareket eden elektronlar manyetik kuvvet çizgilerinin etkisiyle bir yönde hareket etmektedir. Bu yön iletkenin hareket yönüne de bağlıdır. Manyetik alan içerisinde hareket eden iletken aşağı yukarı hareket ettirildiğinde içindeki elektronlar da bir ileri bir geri hareket etmektedir. Böylece tel içinde oluşan elektronları itme kuvveti, diğer adıyla potansiyel farkın da yönü değişmektedir. Bu durumu voltmetre ibresinin bir ileri bir geri hareket etmesi şeklinde görmekteyiz. Gelin şimdi bu anlattığım konuyu laboratuvar ortamında inceleyelim. Hareketin hız ve yönünün değişimlerinde voltmetre ibresinin durumunu gözden kaçırmayalım. Deney dikkatle incelenirse bobinin hızı yavaşladığında voltmetre ibresinin sapma miktarı da yavaşlamaktadır. Arttığında ise ibrenin sapma miktarı da artmaktadır. Bu durum bir saniye içerisinde iletken tarafından kesilen kuvvet çizgisi sayısı miktarının artması veya azalması ile açıklanabilir. Ayrıca sadece mıknatısın sabit bobinin hareketli olduğu durumlarda değil, mıknatısın hareketli, bobinin sabit olduğu durumlarda da olay aynıdır. Yani hareketli bir manyetik alan içindeki iletkenin de uçlarında potansiyel fark oluşmaktadır. Sonuç olarak mıknatıs ya da iletkenin hareketli olması yeterlidir.
Ayrıca daha önce bahsettiğim gibi hareketin yönü potansiyel farkın yönünü, dolayısıyla elektronların akış yönünü belirler. Okun yönüne dikkat edin. Tekrar söylüyorum, hareketin yönü elektronların akış yönünü belirler. Ve son kez, kuvvet çizgileri içinde hareket eden iletkende elektron akışı olur. Ve bu yön hareketin yönüne bağlıdır. Anlattıklarımın özet görüntüsü hareket ve elektron akışına dikkatlice bakınız. Elektron akıtma kabiliyeti bilindik tabir ile elektromotor kuvvet. Hazırda bekleyen itme kuvveti, sembolü E, birimi ise tabii ki volt.
İçinden akım geçen iletkenin etrafında bir manyetik alan oluşur. Bu elektron akışının bir etkisi de etrafında bir mıknatıs çekme alanı gibi manyetik alan oluşturmasıdır. Akımın yönü değiştikçe manyetik alanın da yönünün değiştiğini görmektesiniz.
Doğru akımda iletkenin etrafındaki manyetik alanın yönü ve şiddeti sabittir. Alternatif akım devrelerinde ise manyetik alanın yönü ve şiddeti akıma bağlı olarak yön değiştirir. Kuvvet çizgisi sayısı artar ve NS kutupları değişir. Manyetik alanın yönü sağ el kuralı ile bulunur. Sağ el kuralı, baş parmak iletkenden geçen akımın yönünü gösterecek şekilde iletken tutulursa, iletkeni kavrayan diğer dört parmak manyetik alanın iletken etrafındaki dönüş yönünü göstermektedir. Tabii ki sağ elimiz için geçerli bir kural. Diğer bir kuralımız, manyetik alan içerisinde bulunan bir iletkenin içinden akım geçirdiğimizde bu iletken manyetik alanın dışına doğru itilir idi. Şimdi bu kuralı inceleyelim.
Gördüğünüz gibi manyetik alan içerisinde serbest halde duran iletkenden batarya vasıtasıyla potansiyel fark uygulayarak ki bunun sonucunda iletkende elektron akışı oluşur. Oluşan bu elektron akışı da iletkenin etrafında bir mıknatıs alanı oluşturmaktadır. Mıknatısın alanı ile elektriğin oluşturduğu elektromıknatıs alanı birbirlerini etkileyerek iletkeni iter. Peki bu itmenin yönü bulunabilir mi?
Önceki bölümde bir motor üzerinde durduk. Peki manyetik alanın ve akımın yönü verilmiş olduğunda bu motorun hangi yönde döneceğini nasıl bilebiliriz? Bir kuraldan bahsedeceğiz. Manyetik alanın ve akımın yönü verilmiş olduğunda kuvvetin yönünü, sargı bobininin dönme yönünü bulabileceğimize dayanmakta olan Fleming'in sol el kuralından. Bu kurala göre sol elinizin baş parmağını, işaret parmağını ve orta parmağını birbirleriyle dik açı oluşturacak şekilde tuttuğunuz zaman, eğer işaret parmağınız manyetik alanın yönünü gösteriyor, orta parmağınızsa akımın yönünü gösteriyorsa, o zaman baş parmağınız kuvvetin yönünü gösteriyor olacaktır. Gelin sol el kuralını bir kez de animasyon eşliğinde gözden geçirelim.
İtilen iletkenin itilme yönü sol el kuralı ile bulunur. İtilmenin nasıl olduğunu sol el kuralını uygulayarak bulmaya çalışın.
Artık manyetik alan içerisinde bulunan bir iletkenden akım geçirdiğimizde bir yönde itildiğini biliyoruz. Bunu daha kullanışlı hale getirmek ve sürekli kılmak için hareketin dairesel olması gerektiğini de unutmayın. Temel bilgilerle ilgili bilmemiz gereken elektriksel kanunlar bu kadar. Son bir konumuz kaldı, o da faz ve faz farkı.